Hasada başım.
Sultanım.
Sizi gördüğüm iyi oldu. Benim de sizden bir ricam olacaktı.
Öyle mi? Buyursunlar.
Has bahçeye çıkmak istiyorum yarın. Bana eşlik eder misiniz?
Sultanım, ben...
Mihrimah?
Anne? Bali Bey'le birlikte has bahçeye çıkacağız yarın. Tabii siz de müsaade ederseniz.
Bali Bey'in kıymetli vaktini almayacaksan olur.
Ne demek? Sultanımıza eşlik etmekten şeref duyarım.
Heh, Bali Bey de burada.
Biz başka bir yere gidelim. Meşguldür.
Yok, beni bekliyor zaten. O gezdirecekti beni.
Demek bu yüzden gönderdi beni.
Ne dediniz?
Yok bir şey.
Bali Bey.
Sultanım. Aybike Hatun.
Bu sizin atınız mı?
Evet sultanım.
Size de böylesine güzel, böylesine güçlü bir at yakışırdı.
Haberim yoktu. Burada olduğunu bilseydim gelmezdim.
Elbette karşılaşacağız. Buna alışmamız lazım. En azından siz evlenene kadar. Sonra zaten sancağa gideceksiniz.
Senin için söylemesi kolay tabii.
Öyle olmadığını biliyorsunuz.
Nerede bunlar?
Böyle olmak zorunda değildi.
Bunları konuşmanın bir faydası yok. Siz artık nişanlı bir hatunsunuz.
Dönelim mi? Mihrimah Sultan'ı yalnız bıraktık.
Validem, ne iyi ettiniz.
Bu dualar bize huzur verecek.
Ben de öyle ümit ediyorum kızım. Mahidevran, düğün için şimdiden hazırlanmak lazım. Son raddeye kalmasın işler.
Elbette valide sultanım.
Siz ne vakit evleneceksiniz? Gitmeyecek misiniz bu saraydan?
Daha çok var düğüne.
Bali Bey'le ne konuştun peki? Ben sizi gördüm. Çeşmenin önünde fısır fısır konuşuyordunuz. Ayıp değil mi? Bir öpüşmediğiniz kaldı.
<laughs> Küçükken Bali Bey'le evleneceğim diye Mihrimah değil miydi?
Hmm, evet. Kıskandın mı yoksa?
Hayır, alakası yok.
Ama Bali Bey çok yakışıklı değil mi halacığım?
Hem de nasıl çok yakışıklı.
Anasının kızı. İleride çekeceğimiz var.
Ben doğruyu söylüyorum. Neden bana inanmıyorsunuz? Gördüm onları. Herkesi kandırabilirsin ama beni asla.
Anlamadım.
Ben sizi gördüm. Yoksa sen de mi aşıksın Bali Bey'e?
Boyundan büyük laflar etme sen. Yok öyle bir şey.
Var mı yok mu göreceğiz. Bundan sonra gözüm üstünde.